Hepinize de yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Selamlar, ben İsmail. Bugün arkadaşımın Mecha Mortis'ini, kardeşimin Mecha Mortis'ini 1000 kupaya kasacağız. Başlayalım direkt. Yanımda kardeşim var. Konuş bakayım sen.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kardeşim var. Dedim zaten. Kardeşime teşekkür ederiz bana hesabını verdiği için, oynamak için bir elliğine. Hani şu an internet biraz güzel çekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Çok özür dilerim arkadaşlar. İnternet biraz çekmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar internet çekmiyor. Allah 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 Allah. Ya pusmuş oraya. Arkadaşlar bu eli görmemiş sayalım. Çünkü çok kötü çekiyor internet. Gerçekten çok kötü çekiyor. Yani bu eli görmedik sayalım. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Kardeşim bir şey soruyor. Mecha Mortis mi daha iyi yoksa şu Mortis mi daha iyi diye bana soruyor. Mecha Mortis mi daha iyi yoksa saf altın, saf gümüş Mortis mi daha iyi? Arkadaşlar bence Mecha Mortis daha iyi diyebiliriz ama siz yorumlarda yardırabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Kardeşimin en sevdiği karakterdir Mortis. Aynı benim gibi, aynı bana çekmiş. Main'im be. Kral ya, kral kral. Neyse çok sorun yok. Şöyle. Spike buraya kontrol etmeyecek mi? Etmedi. Eder eder şimdi eder. Frank onları alması lazım. Bir dakika ne oluyor oğlum? Oyun 2 FPS'e dönüştü. Spike arkadan öldürelim. Güzel.
Bir şey diyeyim.
Kardeşim bir şey diyecekmiş. Sessizce söylüyor. Sanki duyulmuyordur sanıyor. Söyle söyle.
Ben arkadaşlar ben oyun oynuyorum.
Vallahi mı? Gerçekten mi? İnanamamıştım başta. Neyse sen fazla konuşma. Sen benim beynimi yakıyorsun. Komik bir şey yok bunda. Doğruları söyledim sadece. Hayır.
Niye beynini yakıyor?
Puşt. Çünkü ne oldu lan? Herkes patladı ortadan bir anda. Arkadaşlar çok özür dilerim. Video kalitesi çok kötü gözükebilir ama bu oyunun kendi ahbaplığı, kendi kalitesi, yapacak bir şey yok. Şehit dellendi, çıldırdı, fıttırdı orada. Topu at ileri. At artık.
Şimdi ben buraya bir tane e-sporculuk Mortis maçım ben. Gel gel kaptan, gaza bas gaza. Hayır. Uf be, çok iyi öldürdük. Boş kaleye de golümüzü atalım. Çaldık golü mis gibi. Bu arada arkadaşlar 140 aboneyi geçmişiz. Herkese teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Neyse şu golü atalım hemen. Bunu çalamadık. Adam kalenin içine girdi. Arkadaşlar kardeşim konuşuyor ama size bir şey demiyor, merak etmeyin. Arkadaşlar <laughs> beni zorladı espri yapayım diye. Tamam yap bir kere.
Arkadaşlar bir adam varmış. Gökten atlamış ölmemiş. Adı John Muhammed'miş.
<laughs> Arkadaşlar espriyi biraz yanlış yaptı. Bir tane adam varmış diyor. Dağdan atlamış ölmemiş. Neden? Çünkü ismi Muhammed'miştir. Aslında onun ismi Can olmalı. Çünkü Can hani Can ya. Yani. Aga gülmekten donum yırtıldı. Bir şey olur mu? Kardeşim yani <laughs> zorla beni söyletiyor. Konuşma artık lütfen. Yeter ya. Oo yo, kaç tane oldu? Kardeşimi döveceğim en sonunda. Tabii ki şiddete hayır. Canım 66. Keşke iki hasar daha yeseydim de RZM 64 olsaydım. Pışt. Bir şeyler de oldu. Pudo. Görmediniz değil mi onu? İnşallah görmemişsinizdir. Hop. Güzel bir killimizi de aldık. Bu arada Mecha Mortis benim en sevdiğim efsane kostümlerden biridir. Rico'dan harikulade ötesi bir ulti geldi. Colt. Colt. Ne yaptın Colt? Yanlış kırdın orayı.
Benim de en sevdiğim Mortis arkadaşlar, Mega Mortis. En sevdiğim kostüm Mega Mortis.
En sevdiği kostüm Mega Mortis'miş arkadaşlar kardeşimin.
Bir de Serseri Mortis.
Tamam. Yeter artık bu kadar. Sen fazla konuştun sanki. Çenen yorulmuştur sen. Şöyle bir tane tun. Hayır canı bir. Şöyle bir şeyler yapalım. İnternet biraz kötü çekebilir. Yapacak bir şey yok ona. Allah. Bir tane hasar yedi, güzel. Topu alsak mı iyi olur sanki ya. Topu almadan gidiyordu, ölüyordu. Neyse güzel topu aldık. Gidiyor şu an. Şunu bir keselim. Bir dakika arkadaşlar. 2 saniye mikrofonumu kapatayım.
Kapattım.
Arkadaşlar 2 saniyeliğine kapatmıştım mikrofonumu. Kardeşim bir şey söyleyecek galiba. Çırpınmaya başladım. Efendim efendim.
Evet arkadaşlar, arkamızda da bir böcek vardı, onu öldürdük.
Öldürmedik arkadaşlar. Onu pet şişe alıp dışarıya saldık. Yani biz öldürmeyiz, ayıptır. Neyse bir elde atıp kapatalım. <laughs> Kardeşim dördüncü elim oldu diyor. Saymadım dedim ben de. Saysaydım söylerdim. Arkadaşlar çok şey yani. Çok internet kötü çekiyor. Yapacak bir şey yok. Dışarıda dedikodu yapan kadınların sesi geliyor olabilir. Buna yapacak bir çözümümüz yok. Gidip ağzına bant yapıştıramayız. Kaç. Sus. Sus. Şöyle bula bir pas atalım. İnternet mükemmel çekiyor. Gel bakalım sen. Uf be. Mecha Mortis'in güzelliğine bakın. Arkadaşlar bu videonun başında söylediğim gibi Mecha Mortis mi daha iyi yoksa saf altın yani saf gümüşler mi daha iyi? Yorumlara yazın. Bence Mecha Mortis bir tık daha iyi ama sizin de görüşlerinizi alabilirim. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyenler yoruma 7 yazsın. Yazabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi golümüzü yedik mükemmel bir şekilde. Bizim Lu hala savaşıyor, gol yediğimizden haberi yok. Neyse. Şimdi bir tane şöyle. Eyvah. Bizim adam. Ah be. İnternet çekseydi orada. Bizim Lu ne oluyor be? Arkadaşlar çok özür dilerim. İnternet full kötü çekmiş olabilir. Buna bir çözüm yok. Yani varsa bile mobil veri bu tablet ama mobil veri maalesef tabletlerde bulunmuyor. Bazı tabletler dışında. Neyse çok konuştum ya. Hayır. Hayır. İlk gol yiyeceğiz diye hayır demiştim. Gol yemedik. Gol atacağız. Evet. Böyle totemler yapabilirsiniz. Ama çok işe yaradığını söylenemez. Şöyle kaçalım şuraya doğru. Kaçmamıza rağmen öldük.
Hayır. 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 Kardeşim bir şeyler diyor da ona hayır diyor. Hayır basıyorum. Ya sürge. Kanka bu oyunu siliyorsun yarın. Hayır hayır, yenileceğiz. Yenileceğiz. Hayır. Hadi lan bul. Kardeşim şu an yanımda çıldırıyor yenileceğiz diye. Hadi bul. Bul. Ne yaptın? Hayır yapmayın. Bizimkiler çok kötü oynadı diyebiliriz. Bakalım. Asıl kötü oynayan bizmişiz ama karşıdaki Edgar'ı da tebrik edebiliriz. Arkadaşlar video kısa oldu biliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize bye bye.